Merhabalar sevgili Lilyumlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu hafta da sizinle yine yeniden yeni bir kişi tanıyacağız. Acaba hangi Lilyum tanıdığımız kişinin ismini hatırlıyor? Hadi bir düşünelim. İsmi neydi? Evet, harikasınız. Türkan Akyol. Bu hafta sizinle bir hikaye paylaşmak yerine Türkan Akyol'un hayat hikayesini anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Türkan Akyol. Peyman Türkan Akyol 12 Ekim 1928'de İstanbul'da dünyaya geldi. Buradaki küçük kız onun 3 yaşındaki hali. Diğer fotoğraftaki kişi ise babası Mehmet Rüştü Pekdemir. Onun mesleği subaylık. Maalesef babasının mesleği yüzünden Türkan Akyol her yıl okul değiştirmek zorunda kalmış. Neyse ki İstanbul'da başladığı Erenköy Kız Lisesi'ni aynı okulda bitirebilmiş. Türkan Akyol hastanelere, doktorlara, tıbba merakı varmış. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesine girmiş. Aynı fakültenin göğüs hastalıkları anabilim dalında asistanlığını tamamlamış. Sonra sırayla doçentlik ve profesörlük kadrosuna kadar yükselmiş. O dönemlerde Fransa ve Hollanda'da kısa burslu çalışmalarda bulunmuş. Hatta on binlerce doktor ve uzman hekimin yetişmesi için önemli çalışmalar yapmış. Ama onu Türk tarihinin önemli bir kadın figürü yapan şey bu çalışmalardan daha çok siyasetle olan ilişkisiymiş. Ülkemiz o zamanlar zor bir dönemden geçiyormuş çocuklar. İşte o zor yıllar meclisin dışında bağımsız olarak Türkiye'nin ilk kadın Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanı olarak göreve getirilmiş. Bu onu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın bakanı yapmış. Bir süre bakanlıkta çalıştıktan sonra eski işine yani üniversitedeki profesörlüğüne geri dönmüş. Buradaki çalışması devam ederken üniversitenin rektörlüğüne seçilmiş. Rektörlük ne olabilir? Hadi düşünelim. Türkan Akyol Türkiye'nin ilk kadın rektörü olmuş. Evet, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın bakanı ve rektörüne yaptık yolculuğumuzu. Onun hayat hikayesi göğüs hastalıkları asistanlığından Türkiye'nin ilk kadın rektörlüğü ve bakanlığına uzanan uzun bir başarı yoludur. Evet, hep birlikte Türkan Akyol'un hayat hikayesini dinledik. O ilk kadın bakan ve ilk kadın rektördü değil mi? Ama Lilyumlar rektör ne demekti düşündü mü? Cevaplarınızı merakla bekliyor ve bu haftaki görevi açıklıyorum. Bu haftaki görevimizin ismi vücut süzgeci. Vücudumuzda bulunan organların isimlerini biliyor mu acaba lilyumlar?
Peki böbrekler nasıl çalışıyor? Haydi etkinliğimizi yapalım ve hep birlikte deneyip görelim. Fotoğraflarınızı ve videolarınızı merakla bekliyorum. Sizleri çok seviyor, yanaklarınızdan öpüyorum. Hoşça kalın.